Da 100 mm, 200 mm, 300 mm, 400-500 mm gibi açılar kullanıyoruz. Çünkü tüpraş çok uzakta arkadaşlar. Peki hocam, lenslerin altındaki beyaz aparat ne işe yarıyor diye soruyorsanız da arkadaşlar, makine ile lens arasındaki dengeyi sağlıyor. Eğer tripod altlığını makine ucuna takarsak sallantıda ne oluyor? Çok zoom olduğu için fotoğraf bulanık çıkabiliyor. O yüzden lensin altına koyuyoruz. Bulb modunda çekiyoruz. Şu anda bende ND filtre takılı. Çünkü hafif gündüz böyle, birazdan ND filtreyi çıkaracağız. Şu anda 2 dakika 20 saniyelere kadar çekimdeyiz. Bulb modundayım arkadaşlar. Daraltılmış bir AF kullanıyorum. Otomatik white balance ayarındayım. Çünkü çok fazla renk var. Şu anda karşıda da ışıklar yanmaya başladı. İsterseniz durdurayım. Siz de fotoğrafı görün. Hem gündüz fotoğrafını gösterelim hem de gece çekilmiş fotoğrafını gösterelim. Bakalım ne çıkmış.